Olamaz böyle bir incelik. Az önce dünyada duyurulan Samsung Galaxy Fold 7 şu anda elimde. Neler değişmiş? ShiftDelete.Net farkıyla bu videoda yakından bakıyoruz. Başlıyoruz. Bu video sohbet tadında bir ilk izlenim olacak fakat Galaxy Z Fold 7'nin öne çıkan tüm özelliklerini tasarımdan donanıma, yapay zeka özelliklerinden önceki modelle olan farklarına kadar elimden geldiğince detaylı aktaracağım. Videomu beğenmeyi unutmayın. Video bittikten sonra da mutlaka yorumunuzu istiyorum. Önce tasarım ve ekranlarla başlayalım. İlk dikkatinizi çeken şey tabii ki tasarım olacak. Galaxy Z Fold 7 Samsung'un şimdiye kadarki en ince Fold modeli, katlanmış halde yalnızca 8.9 mm kalınlığında, açıldığında da 4.2 mm gibi inanılmaz bir inceliğe sahip. Rakamları bir karşılaştırmayla değerlendirelim. Önceki model yani Fold 6 katlıyken 12.1 mm idi kalınlığı. Yeni olan yani Fold 7 önceki nesilden yaklaşık %25 daha ince. Elde tutulduğunda fark hemen hissediliyor. Ağırlığı da azalmış. Yeni Fold 215 gramla Fold 6'nın 239 gramlık ağırlığından belirgin derecede çok daha hafif. Kıyaslamak için şöyle bir şey yaptım. Yanımda bulunan iPhone 16 Pro ile yan yana koydum. Bakın böyle detaylara nasıl görünüyor. Yorumlarınızda bu konuyu da belirtmeyi unutmayın. Devam ediyoruz. Katlanabilir bir cihazın böylesine ince ve hafif olması gerçekten çok etkileyici. Fold 7 artık katlı halde neredeyse düz ekranlı bir amiral gemisi telefonla aynı kalınlıkta ve ağırlıkta. Bu incelik ve hafifliği mümkün kılan şey nedir? Şimdi onu açıklayacağım. Samsung'un yeni menteşe tasarımı ve malzeme teknolojileri. Fold 7'nin menteşesi iyice küçülüp sadeleşmiş, arada boşluk bırakmadan kapanabiliyor. Bu sayede cihaz katlandığında plakalar tam olarak bitişiyor ve profilden bakıldığında neredeyse yekpare görünüyor. Yani yeni menteşe aynı zamanda daha az parçadan oluştuğu için hem daha sağlam hem de cihazın toplam ağırlığına olumlu katkı yapmış diyebiliriz. Samsung gerçekten katlanabilir segmentte incelik standardını epey yukarı çekmiş durumda. Rakipleri var. Rakipleriyle mücadele gerçekten çok iyi gidiyor diyebiliriz. Artık Fold 7, çok samimi bir yorum yapacağım. Eldeyken tuğla gibi hissettirmiyor. Günlük kullanımda normal bir telefondan farksız hale geldi diyebiliriz nihayet. Elimdeki cihazın rengi de oldukça şık. Samsung bu yıl Fold 7'yi 3 ana renkle çıkartıyor. Jet Black yani düz siyah, Blue Shadow şu an benim elimde olan, bir de Silver Shadow yani gümüş gri var. Bir de Samsung'un kendi sitesine özel Mint yani yeşil bir renk seçeneği olacak. Benim elimdeki Blue Shadow rengi ışığa göre değişen hoş bir mavi gri yansıma sunuyor. Mat bitişli cam arka yüzey premium bir his veriyor. Renklerin isimleri de en az cihazın kendisi kadar havalı olmuş. Ama hakikaten elimdeki telefon güzel görünüyor. Tabi böyleyken güzel ama bunu kılıfla kapladığımız zaman ne olacak onu ilerleyen günlerde göreceğiz. Şimdi geçiyoruz ekranlara. Galaxy Z Fold 7'nin iç ekranı önceki nesle göre büyümüş. Artık 8 inç boyutunda devasa bir ana ekrandan bahsediyoruz. Hatırlayanlar olacaktır. Fold 6'nın iç ekranı 7.6 inçti hatırlarsanız. Samsung 2 yıl üst üste ekranı büyütmüş diyebiliriz artık. Bu iç ekran 2184'e 1968 yani Quad XGA Plus çözünürlüklü ve aynı zamanda Dynamic AMOLED 2X panel kullanıyor. Ve bu sayede 1 ile 120 Hz arasında uyarlanabilir tazeleme hızına sahip. Renkler canlı, parlaklık yüksek ve 120 Hz sayesinde kaydırmalar ipeksi bir akıcılıkta diyebiliriz. Açık halde neredeyse küçük bir tablet deneyimi sunan bu 8 inçlik ekran çoklu görev, içerik tüketimi veya not alma gibi işlerde hakikaten müthiş bir rahatlık sağlıyor. Büyüyen tek şey iç ekran değil, kapak ekranı da büyüdü, oranları daha kullanılabilir hale geldi. Fold 7'nin dış ekranı 6.5 inç boyutunda, üstelik 21'e 9 en boy oranıyla önceki Fold modellerine kıyasla daha da geniş bir deneyim sunuyor. Fold 6'nın kapağını merak edenler olabilir. 6.3 inçti ve oldukça dar bir orandaydı. Yani 23'e 9 oranındaydı. Şimdi bunlar daha da iyileşti. Bu yeni dış ekran 2520'ye 1080 yani Full HD Plus çözünürlük sunuyor. Yine az önceki iç ekran gibi Dynamic AMOLED 2X ve yine az önceki ekran gibi 1 ile 120 Hz arasında uyarlanabilir yenileme özelliğine sahip. Az önce söyledim ama bir daha hatırlatmakta fayda var. 21'e 9 oran sayesinde kapak ekranında yazı yazmak, sosyal medyayı gezmek gibi işlerde artık daha da konforlu hale geldi diyebiliriz. Telefonu açmadan çoğu işi halledebilmek günlük kullanımda önemli bir artı olacaktır diye düşünüyoruz. O nedenle bu oran hoşumuza gitti. Ekranların kalitesine de değinmeden geçmezsek iyi olur. Gerek içeride gerek dışarıda renk doğruluğu gayet başarılı, görüş açıları geniş. Samsung'un yeni ekranlarında parlaklığın 2600 nite kadar çıkabileceği söyleniyor. Güneş altında da rahat kullanım anlamına geliyor. Ayrıca iç ekrandaki katlanma kıvrımı konusu her zaman gündemdeydi. Samsung'un bu yıl menteşe ile birlikte o kıvrımı da düzleştirmeye odaklandığını söyleyebiliriz. İlk bakışta Fold 7'nin iç ekranındaki katlanma izi Fold 5 ve Fold 6 ile kıyasladığınız zaman çok daha az fark edilir gibi duruyor. Sanki ekran daha bir düz yapıdaymış gibi izlenim veriyor. Bu da tasarımın kullanıcı deneyimine pozitif etkilerinden biri ama altını çizerek söylüyorum. Katlama izi sıfırlandı diyemeyiz. İz var. Geçiyorum kameralara. Arka tarafta yine üçlü bir kamera dizilimi var ama ana kamera sensörü bu kez çarpıcı bir yükseltme aldı. 200 megapiksellik bir ana kameradan bahsediyoruz. Yanlış duymadınız. Fold 4, 5, 6'da yıllardır kullanılan 50 megapiksellik ana kamera yerine nihayet 200 megapiksellik bir sensöre terfi edilmiş durumda. Yani ben hep 50 megapiksellik kamera kullanıyorum. Devri bitti diyebiliriz bu ana kamerada. Bu muhtemelen Samsung'un S25 Ultra'da kullandığı üst seviye sensörün Fold serisine uyarlanmış hali diyebiliriz. Sonuç olarak Fold 7 kamera konusunda kağıt üstünde bile dev bir adım atmış diyebiliriz.
Şimdi bunlar kağıt üstündeydi az önce söylediğim gibi. Ne yapalım biz bu 200 megapiksellik ana kamerayla birkaç deneme fotoğrafı çekelim. Çok kısıtlı bir zamanım vardı. Çektiğim fotoğrafları önce sizlere göstermek istiyorum. Sonrasında yorumlayacağım. İzlemiş olduğunuz fotoğraflar gün ışığında muazzam detaylar yakalayabiliyor. Fotoğraflara yakınlaştıkça ayrıntılar çok net kalıyor. Renkler canlı, aynı zamanda doğal. Samsung önceki nesillerdeki gibi canlı renk sunmaya devam ediyor. Bu Samsung'un karakteristiğinde vardı. Fold 7 lansmanında kamera geliştirmelerine özellikle vurgu yapıldığı için yazılımsal olarak da iyileştirmeler mevcut. Olay sadece 50 megapikseli 200 megapiksel yapmak değil. İşin içerisinde yazılım var, işin içerisinde yapay zeka var. Bunu da unutmamak lazım. Düşük ışıkta büyük sensör avantajıyla birlikte AI destekli gece modu iyi sonuçlar veriyor. Henüz detaylı gece testlerini derinlemesine yapmadım. Detaylı inceleme videosunda paylaşacağız. O nedenle YouTube kanalımıza abone olup olmadığınızı lütfen kontrol edin. Değilseniz abone olmayı unutmayın. Geçiyorum diğer kameralara. Baktığımız zaman 12 megapiksellik ultra geniş açılı bir kamera var. 10 megapiksel çözünürlüğünde 3x optik zoom telefoto kameramız var. Yani ultra geniş ve telefoto lensler çözünürlük ve temel özellikler olarak Fold 6 ile aynı gibi görünüyor ama gibi kelimesinin altını çiziyorum. Ama olay sadece donanımda değil, yazılım ve yapay zekanın katkısıyla yeni modelde epey bir kazanım var gibi duruyor. 12 megapiksellik ultra geniş açılı kameramız 120 dereceyi kapsayabiliyor ve 10 megapiksellik telefoto kameramız da 3x optik zoom, hatta dijital de eklerseniz space zoom'la 30x'e kadar yakınlaşabiliyor ki şu anda bazı denemelerimizi görüyorsunuz.
Geçiyorum ön kameraya. Ön kamera tarafında 2 adet selfie kamerası mevcut. Bunlardan biri dış kapak ekranındaki delik içinde 10 megapiksellik selfie kameramız. Diğeri ise 10 megapiksel. Fold 7'deki yeni nesil kamera aynı zamanda ön kamera video konferanslarda ve selfie çekimlerinde çok daha net görüntü anlamına geliyor. Şimdi dilerseniz örnek fotoğraflarımıza bakmakta fayda var. Kısıtlı bir sürede çektiğim fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum. Fotoğrafların dışında 200 megapiksellik ana kamerayla diğer kameralarla video çekmek de mümkün. Yüksek çözünürlüklerde isterseniz 8K, isterseniz 4K 60 FPS gibi seçenekleri kullanabiliyorsunuz. Örnek çekimlerimize bir bakalım.
Şu anda Samsung Galaxy Z Fold 7'nin arka kamerasında 4K 60 FPS video çekiyorum. Hatta biraz sarsıntı olduğunu belli etmek için yürüyorum da. Bir parkta güzel bir ortamda çekim yapıyorum. Ters ışığa da çekim yapsam çok iyi olur. Nasıl göründüğünü anlayabilmek için. Düşük ışıklı bir ortama geçiyorum. Şimdi de ön kamera. Şimdi de Samsung Galaxy Z Fold 7'nin ön kamerasında 4K 60 FPS video çekiyorum. Biraz ters ışığa geçeceğim şu tarafta. Şu anda güneşin altındayım. Daha yumuşak bir ışığa geçtim. Şöyle yürüyorum. İmaj sabitleyicisi de fena görünmüyor.
Kameralardan bahsetmişken katlanabilen bir telefonun bana soracak olursanız en önemli özelliği az önce saymış olduğum ön kameralar olan ihtiyacın yok olması. Ne anlama geliyor bu? Aslında ben dışarıdaki ekranı bir ayna gibi kullanabiliyorum ve güçlü kameraları, arka kameraları da selfie kamerası olarak kullanabiliyorum. Samsung'un Dual Preview gibi özellikleriyle iç ekranı kullanarak çektiğiniz kareyi aynı anda kapak ekrandan da öznenize, yani çektiğiniz kişiye de gösterebiliyorsunuz veya benim şu anda yapmış olduğum gibi siz kendiniz de bakabiliyorsunuz. Gerçekten sonuçlar muazzam. Bu arada bu olayın kralı Flip 7. Onu da bir başka videoda sizlerle paylaşacağız. Bu video bittikten sonra Samsung Galaxy Flip 7 videosunda ShiftDelete.Net farkıyla mutlaka izlemeyi unutmayın. Geçiyorum donanıma. Yani donanım derken aslında az önceki kameralar da donanımda ama biraz böyle işlemciden ve depolama ünitelerinden bahsedelim. Yani cihazın kalbine iniyoruz. Galaxy Z Fold 7 Qualcomm'un Snapdragon 8 Elite for Galaxy işlemcisinden güç alıyor. Şimdi birçok amiral gemisi telefon Qualcomm Snapdragon 8 Elite kullanıyor ama bu telefonda For Galaxy var. Yani burada bazı modifikasyonlar ve bazı overclock işlemleri var. Bu işlemci 3 nanometre üretim teknolojisiyle üretildi. Qualcomm'un en yeni ve en güçlü mobil chipseti. Ama Samsung özellikle soğutma sistemindeki yeni tasarımı aynı zamanda bazı hız aşırtma yöntemleriyle beraber performanslı bir Snapdragon 8 Elite ortaya koyuyor. Bu da aynı işlemciyi kullanan diğer amiral gemisi telefonlarla kıyaslandığı zaman Samsung'a avantaj kazandırıyor. Bir önceki model yani Fold 7'yi Fold 6 ile kıyaslayacak olursak Fold 6'da Snapdragon 8 Gen 3 vardı. Şimdi Snapdragon 8 Elite'de bu işlemciyi kıyasladığımız zaman hem CPU'da hem GPU'da hem de yapay zekada çok ciddi farklar var. Bu farklar %20 ve %30 civarı olduğu gibi yapay zekada çok daha yüksek kazanımlar olarak karşımıza çıkıyor. Geçiyorum bellek ve depolama konusuna. Samsung bu yıl vites artırdı diyebiliriz. Neden? Galaxy Z Fold 7'nin en güçlü varyantı tam 16 GB RAM'e sahip, aynı zamanda 1 TB da depolama alanına sahip. Bu arada çok özel bir bilgiyi sizlerle paylaşıyorum. Burada Samsung'un Galaxy Z Fold 7'si bir aile olarak bakacak olursak 12 GB RAM ile başlıyor. 16 GB seçeneği de var. 100 bin ile 120 bin lira arasında bir fiyat aralığına sahip olacak. Açıkçası bu rakipleriyle kıyaslayacak olursak Samsung'a bir avantaj sağlıyor. Bir de Samsung'un biliyorsunuz lansman özel birçok hediyesi oluyor. Bunları da dahil ettiğimizde fiyat konusunda rekabette öne çıktığını söyleyebiliriz. Şimdi yeniden şu depolama ve RAM işine dönüyorum. 16 GB RAM artık var. 1 TB depolama var. İsterseniz de 12 GB'lık RAM'le de tercih edebiliyorsunuz. Bundan önceki seride Fold 6'da tüm modeller 12 GB RAM'e sahipti. Diyebilirsiniz ki 16 GB RAM'in bana faydası ne olacak? Şöyle, aslında ekran büyük olduğu için multitasking önemli. Yapay zeka uygulamaları da önemli ve DeX modunda bir bilgisayar gibi bu telefonu kullananlar da var. O nedenle 16 GB RAM oldukça önemli bir iyileştirme diyebiliriz. Geçiyorum donanım dediğimiz zaman önemli bir konuya, pil konusuna. Pil kapasitesi tarafında bir değişiklik yok. Galaxy Z Fold 7'de yine 4400 mAh'lik bir batarya var. Çift hücreli bir bataryadan bahsediyoruz. Ancak yeni işlemcinin 3 nanometre ile daha verimli çalışması sayesinde pil performansının bir miktar daha iyi olmasını bekliyoruz. Eski modelle kıyaslayacak olursak Fold 6'dan daha iyi bir pil ömrü sunabildiğini söyleyebiliriz. Şimdi geçiyoruz eleştirdiğimiz kısma, yani şarj hızına geçiyorum. Önce olan verileri paylaşmak istiyorum. 25 Watt kablolu hızlı şarj desteği sunuyor. Şimdi hızının altını da çizmek lazım. Şöyle yaklaşık 30 dakikada %50'sini doldurabiliyorsunuz bu bataryanın. Yok ben tamamını dolduracağım derseniz de 0'dan 100'e yaklaşık 80 ile 90 dakika arasında bir dolum yapabiliyor. Keşke burada şu şarj hızını bir yükseltseniz ya. 25 Watt bu telefonlara biraz ayıp, eleştirimiz Bu olsun. Daha yüksek hızlarda şarj olsa daha çok sevinirdik. Samsung batarya konusunda yıllar yıllar önce yaşanmış kazalara bir daha sebebiyet vermemesi için bu konuda düşük olsun ama güvenli olsun gibi bir politika izliyor olabilir. O nedenle 25 Watt hızlı şarj var ama ben bunu çok hızlı bulmuyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Bu arada kablosuz şarj mevcut. 15 Watt hızında şarj olabiliyor. İsterseniz Wireless Power Share, yani Samsung'un bu cihazıyla diğer cihazları, örnek veriyorum bir Galaxy Buds kulaklığı ya da Qi standardını destekleyen herhangi bir cihazı şarj edebiliyorsunuz. Çok düşük hızlarda da olsa hayat kurtarıyor diyebiliriz. Geçiyorum bağlantı konusuna. Açıkçası Fold 7 güncel bir amiral gemisinden bekleyeceğiniz her şeyi sunuyor. En yeni nesil Wi-Fi 7 desteği var. Eğer uyumlu bir router'ınız varsa gigabitlerce hıza ulaşabiliyorsunuz. Altını çiziyorum, uyumlu bir modeminiz varsa. Bu arada Wi-Fi ile beraber Bluetooth 5.4 sürümünü de destekliyor. Cihazın üzerinde stereo hoparlör sistemi yer alıyor. Biri üstte, biri altta olmak üzere iki hoparlörle Dolby Atmos destekli zengin bir ses elde ediyorsunuz. Hızlı veri transferi ve şarj için de görmüş olduğunuz USB-C 3.2 portu kullanılıyor. Bu arada bu porttan harici bir ekrana görüntü de verebiliyorsunuz. Parmak izi okuyucusu yan çerçevede güç tuşuna entegre şekilde konumlandırılmış durumda. Bu konumda oldukça pratik. Zaten telefonu tuttuğunuzda baş parmağınızla okutup güvenli bir şekilde açabiliyorsunuz. Ama isteyenler olursa tabii ki yüz tanımayı da kullanabiliyor. SIM tepsisinden de biraz bahsedelim. Galaxy Z Fold 7'de çift fiziksel nano SIM kart desteği var. Nano SIM tepsisine iki tane kart takabiliyorsunuz. Ülkeye göre 1 nano artı 1 micro SD de olabiliyor. Farklı kombinasyonlar olabiliyor. Bu arada eSIM desteği de mevcut. Yani aynı anda iki tane hat, bir tane de eSIM ile beraber teoride 3 tane hattı tek bir telefonda toplayabiliyorsunuz. Bu telefonu özellikle iş insanları kullanıyor. İşte iş için kullanılan hat, özel hayat için kullanılan hat, hani ikisi için ayrı ayrı telefonlar taşımak zorunda kalmıyorsunuz. Geçiyorum dayanıklılık ve malzeme kalitesine. Katlanabilir telefonlarda dayanıklılık her zaman en önemli konulardan bir tanesi. Samsung Galaxy Z Fold 7'de dayanıklılık için hem malzeme tarafında hem de sertifikasyon tarafında çıtayı yükseltmiş diyebiliriz. Öncelikle cihazın IP48 sertifikası bulunuyor. Şimdi ben bunu biraz anlatmak istiyorum. Bu ne demek? Resmi olarak toza karşı da koruma sunuyor anlamına geliyor. Şimdi bu IP standardında ilk rakam toz, su gibi katı parçacık korumasını, ikinci rakamsa suya dayanıklılığı belirtiyor. Şimdi Fold 7'de ilk rakamın 4 olması, yani IP48'de ilk rakam 4, cihazın 1 milimetreden büyük katı cisimlere karşı korunduğunu gösteriyor. Yani çok ince tozlar girebiliyor. Böyle bir tehlike var. Tam toz geçirmez diyemiyoruz. Ama şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Toza karşı koruması var. Malzeme kalitesine geçelim. Samsung'un kasada kullandığı alaşım Advanced Armor Alüminyum olarak adlandırılıyor. Zaten Fold serisinde birkaç nesildir Armor Alüminyum denen, yani normal alüminyuma kıyasla daha sağlam ve hafif bir çerçeve malzemesi kullanıyordu. Fold 7'de bunun bir ileri versiyonunu kullanıyor. Önceki model Fold 6'da da güçlendirilmiş alüminyum çerçeve vardı ve oldukça sağlamdı. Yeni nesilde bu alüminyumun çizilme direncinin daha da arttığı ve darbelere karşı daha esnek olduğu söyleniyor. Yani telefonu cebe attınız, cepte anahtar vardı, bozuk para vardı. Bu şeyler telefonunuzun çizilme ihtimalini düşürüyor. Cihazın ön kapağının ekranı ve arka yüzeyde yine Corning Gorilla Glass Ceramic 2 kullanılıyor. Bu muhtemelen Corning Gorilla Glass Victus 2'nin de geliştirilmiş veya özel bir türevi. Bu arada Ceramic Shield hatırlayanlar vardır. Apple'ın iPhone'lardaki koruması. Şimdi geçiyorum arka yüze. Burada da Corning Gorilla Glass Victus 2 bulunuyor. Victus 2 hali hazırda çizilmelere ve düşmelere karşı çok dayanıklı bir cam ve Samsung bunu devam ettiriyor. Yani telefonun dış yüzeyleri güncel akıllı telefon standartlarında oldukça korunaklı diyebiliriz. Tabi iç ekranda esnek ultra ince cam, yani UTG, Ultra Thin Glass dediğimiz plastik koruyucu tabakayla da kaplanmış olan bir kombinasyon var. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Neden? Çünkü bunlar tırnak veya sivri cisimlere karşı halen hassas. O yüzden iç ekranı kullanırken nazik davranmakta fayda var. Ancak Samsung iç ekranın üstünde koruyucu filmi her nesilde geliştiriyor. Fold 6'daki katman kalın ve dayanıklıydı. Muhtemelen Fold 7'de bir adım daha ileriye götürdü diyebiliriz. Şimdi bu menteşe meselesi önemli. Menteşenin tasarımına tekrar dönecek olursak Samsung Fold 7'nin menteşesini daha da güçlendirdi ve sadeleştirdi. Fold 6'da Dual Rail, yani çift raylı bir menteşe mekanizması vardı. Oldukça da başarılıydı. Fold 7'de parça sayısını azalttılar. Menteşeyi hafiflettiler. Mukavemetini de artırdılar. Zaten cihazı açıp kapatırken bir sağlamlık hissi alıyorsunuz. Menteşe boşluk yapmıyor. Böyle telefonu bıraktığınız yerde kalıyor. Sonra tekrar bastırdığınızda kapanıyor. Yani tok bir his bırakıyor size. Yani hangi açıda bırakırsanız bırakın telefon sağlam duruyor. Sonuç olarak dayanıklılık konusunda Fold 7'ye toz geçirmez diyemiyoruz. Suya dayanıklı, sağlam metal çerçevesi var. Gorilla Glass'larla da korunmuş bir cihaz. Yani gündelik kullanımda normal bir telefona yakın güven verebiliyor. Bu önemliydi çünkü katlanabilir telefon alırsam ben bunu çizer miyim? Ya işte cepte çizilir mi vesaire. Bunları merak eden çok önemli bir kitle vardı zannediyorum. Bu bilgiler onlar için çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Geçiyorum bu sefer yazılıma. Yazılım tarafında Galaxy Z Fold 7'nin yapay zeka yetenekleri önemli. Ama işletim sistemine de bakmalıyız mutlaka. Samsung yeni bir işletim sistemini bu telefonda kullanıyor. One UI 8'den bahsediyoruz. Bu arayüzle birlikte yapay zekayı cihaz deneyiminin merkezine konumlandırmış durumda. En büyük partneri de tabii ki Google'ın Gemini servisi. Bu telefonda Android 16 tabanlı One UI 8 var.
Ara birimi, işletim sistemi çok Uzun süre güncelleme almaya müsait. Bunu da söylemiş olmakta fayda var. 7 yıl boyunca güncelleme alabiliyor olması bu telefonu uzun süre kullanmak isteyenler için önemli.
Samsung'un söylediğine göre telefon kullanım şeklini kökten değiştirecek akıllı bir deneyim sunacak. Gerçekten bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Yani bu lafın içi dolu mu? Pratikte ne gibi yenilikler var? Birkaç tane önemli bilgiyi aktarmak istiyorum. Google Gemini ile olan işbirliği zaten ileri seviyede. Bunu geçtiğimiz yıllarda görmüştük. Sadece Gemini değil, kendi yapay zeka özelliklerini de öne çıkartıyor ve hayatı gerçekten kolaylaştıran enteresan deneyimler var. Kamera tarafındaki yapay zeka gelişiminden bahsetmiştik. Sahneyi tanıyor, gece modunda çoklu kareleri birleştiriyor, HDR iyileştirme gibi işlemler yapıyor. Yeni işlemcinin güçlü NPU yani yapay zeka ünitesi sayesinde çok daha hızlı ve akıllı çalışıyor. İyice geliştirilen bazı özellikler var. Mesela yapay zeka destekli generatif üretken bir fotoğraf düzenleme aracı var. Örnek veriyorum, işte çektiğiniz bir fotoğraftan istenmeyen bir kişiyi, nesneyi kaldırmak gerçekten başarılı. Silme işlemi çok iyi çalışıyor. Bunun dışında bir canlı çeviri özelliği var. Telefonunuzu bir konuşmaya, tabelaya veya herhangi bir metne yönelttiğinizde anında çeviri yapıyor. Hatta karşılıklı sohbeti çevirebiliyor. Türkçeyi destekliyor. Bu konu gerçekten önemli. Yazılı asistanı var. Yani siz isterseniz notlarınızı özellikle de Samsung Note içerisinde yapay zeka desteğiyle beraber bir asistan gibi kullanabiliyorsunuz. Toplantınızı ses kaydını alıp onu özetletebiliyorsunuz. 4 kişi ise birinci kişi, ikinci kişi, üçüncü kişi, dördüncü kişi onları bulabiliyor. Bu özellik gerçekten çok iyi. Özetle yapay zeka konusunda epey iyileştirme var. Bunu da söylememiz lazım. One UI 8, Android 16 ve Google Gemini el ele vermişler. Bu telefonun yapay zekasını ve yazılımını ortaya çıkartmışlar. Toparlamak gerekirse Galaxy Z Fold 7 beni gerçekten etkiledi. En önemli etkilediği kısım tabii ki inceliği oldu. İlk buluşmada cihazın hem tasarım zerafetini hem de teknolojik gelişmişliğini net bir şekilde hissediyorsunuz. Aynı zamanda fiyat önemli tabii ki. Hatta lansmanda sunulan hediyeler de önemli. Samsung bu cihazla katlanabilir telefonları ana akım amiral gemilerine iyice yaklaştırmış durumda. Katlıyken neredeyse normal bir telefon gibi duruyor. Açıldığında devasa bir ekrana dönüşüyor. 8 inçten bahsetmiştim, hatırlıyorsunuz. Hakikaten çok kullanışlı bir telefon. İşin bir de kalem kısmı var. Kalem de bu telefonu çok daha fonksiyonel hale getirebiliyor. O nedenle bu deneyim üst seviye diyebiliriz. Fold 7'nin bir de yapay zeka yetenekleri var. Bence bu cihazın en gizli silahı bu. Yani yapay zeka. Kullandıkça, örnekleri gördükçe ne demek istediğimi ilerleyen günlerde daha iyi anlayacaksınız. Bu arada Android dünyasını derinlemesine incelemek için Yeşil Robot YouTube kanalımız var. Bu YouTube kanalında çok daha detaylı videolar paylaşıyoruz. O nedenle Yeşil Robot'a abone olup olmadığınızda bir kontrol etmenizde fayda var.
Geldik videonun sonuna. Samsung Galaxy Z Fold 7 oldukça ince, yeni teknolojilere sahip ama asıl yorumlar sizin. Yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu beğenirseniz ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup olmadığınızı bir kontrol ederseniz çok mutlu oluruz. Ne diyorsunuz? Yorumlarda sohbet etme zamanı başladı. Hoşça kalın.